Dün burada efendim çalışkan bir milletvekili vardı. Mustafa Adıgüzel. Karadeniz'den sizler için gelmişti. Fakat sürem yetmedi. Bir konuda daha konuşabilseydim dedi. Çıkarttım şöyle cep telefonunu. Savaş, sen onu hazırlar mısın? Bu arada Savaş Yıldız yönetmen koltuğuna geldi. Şöyle çıkarttım. Şuradaydı. Program bitti. Sizlere Allah'a ısmarladık demiştim. Çektim telefonla. Sonra Ezgi'den rica ettim. Ezgi Gözeger'den. Ezgi dedim, Karadeniz için, Ordu için, ülkemizin doğası için, ülkemizin tarihi, turistik eserleri için bu haberi yapalım dedim. Sağ olsun yaptı.
Burası bu haliyle sadece Ordu'nun veya Türkiye'nin bir kültür hazinesi değil, aynı zamanda bir insanlık mirası.
2300 yıllık antik kentin altındaki kayada taş ocağı işletiliyor. Taş ocağının yanından geçmesi planlanan yolsa tarım arazilerindeki üretimin devamlılığını tehdit ediyor. Antik kentin altındaki yamaçta sık sık dinamit patlatılan taş ocağı için yolun güzergahının değiştiği ancak tarım arazilerinin yola feda edildiği iddia ediliyor.
Yani adeta bu taş ocağını bypass etmek için bu kıymetli arazi yok ediliyor. Hem ekstra bir tünel hem ekstra bir viyadük yapılmasının gerekçesi şu taş ocağına uğramasın diye buradan bu kıymetli arazi harap edilerek yapılıyor.
Ordu'nun Altınordu ilçesindeki taş ocağı bilmecesine yol projesinin bilmecesi eşlik ediyor. 2000'in üzerinde tarihi eserin çıkarıldığı, Kibele ve Dionysos'un paha biçilmez heykellerine ev sahipliği yapan antik kentin altında bir taş ocağı. Taş ocağına komşu verimli tarım arazileri. Taş ocağının faaliyetine dokunmayan ancak tarım arazilerinin feda edildiği bir yol projesi. CHP Ordu Milletvekili Mustafa Adıgüzel'in anlattığına göre taş ocağı insanlık mirası antik kentin altını da oyuyor.
Yani şunu hayal edin. Trabzon'da Sümela Manastırı'nın altındaki kayanın oyulduğunu, Başkale Hoşap Kalesi'nin ya da Antalya Alanya Kalesi'nin altındaki kayanın oyulduğunu hayal edin.
Bahse konu taş ocağının faaliyetini engellememesi için köprü ve viyadükler inşa edilirken tarımsal ve hayvansal üretim yapılan araziler yola feda edilecek diyor bölgenin vekili.
Bu taş ocağı bütün uyarılara rağmen devlet yetkilileri tarafından da gözetiliyor. Bakın oradan bir yol geçecek. Bu yol tam taş ocağına gelmiş. Taş ocağında nehrin karşı kıyısına geçiriliyor. Orada Sağırlı düzü var. Sağırlı köyü var. Sağırlı köyündeki bütün tarım alanlarını tahrip ediyor.
İsmail Küçükkaya ile Çalar Saat'in konuğu olan Adıgüzel, yol projesinde taş ocağının adeta korunduğunu söyledi. Bunun için inşa edilen viyadük ve köprülerin ise devlete yük olduğunu.
Bir tünel, bir viyadük ve girişte tekrar bir köprü sadece taş ocağını pas etmek için karşıya geçilmiş ve devlete yük olmuş. Vatandaş kendi toprağında üretime devam etmeye çalışıyor. Bunu başka türlü yapın, burayı bir viyadükle geçin, buraya dokunmayın diyor.
Evet, hayır. Yok, fakat devlet mahkemeye veriyor.
Tavuk çiftliğinin sahibi Feridun Savaşkan yıllardır üretim yaptığı araziden yol yapımı nedeniyle çıkarılmak isteniyor. Yol geçirilmesi planlanan Sağırlı Düzü, Melet Nehri ve Sağırlı Deresi'nin birleştiği alüvyon topraktan oluşan verimli bir arazi.
Yol projesi Kurul Antik Kenti'nin altındaki taş ocağının faaliyetini değil ama Sağırlı Düzü'ndeki üretimin devamlılığını engelleyeceğe benziyor. Üstelik yolu yapan firma üretici Savaşkan'ı araziden çıkmadığı için mahkemeye vermiş.
Yolu yapan insanlar diyorlar ki seni ben mahkemeye verdim.
Biz sizi
Buradan çıkıp gitmiyorsun kendi toprağından diyor.
Evet.
Öyle oluyor.
Biz şimdi tebligat bekliyoruz. Ne yapabiliriz? Ancak gelip çıkan karara itiraz edeceğiz. Şu anda biz hiç mahkemeye çıkmadık. Burası Türkiye.